Herkese selam arkadaşlar, ben Serdar Başkan. Bugün sosyal medyada gördüğüm ve gerçekliklerinden pek emin olamadığım bazı deneyleri test edeceğim. Ayrıca çok sevdiğim bazı deneyler var, ne zamandır yapmak istiyordum. Onları yapacağım. Umarım beğenirsiniz, eğlenirsiniz. Şimdi ilk deneyime geçiyorum. Denemek istediğim ilk şey şu meşhur videoda gördüğümüz matkapla vidaları böyle böyle döndürme hikayesi. Bir onu görelim önce. Evet, gördük. İki tane vidayı alıyor arkadaş. Böyle yan yana koyuyor. Bunu deneyenler vardır mutlaka. Vidaların eşit boyda olmasını sağlayalım. Evet. Şimdi burada iki eşit boyda vidam var. Böyle de çok güzel bir tornavidam var. Yeni aldım bunu. Şimdi kullanmak istiyorum. Şimdi şöyle tutuyor ortadan. Bunları videodaki gibi olmadı. Ben mi beceremiyorum acaba? Şunu bir mıknatıslayayım ben. Burada mıknatıslama şeysi var. Evet. Bir daha yapalım. Heh. Yani hiç videodaki gibi olmadı. Bir de geri döndürmeyi deneyelim. Hah. Ah, <laughs> işte oldu. <laughs> Bu bayağı olan bir şeymiş. Sanırım sonsuza kadar bu şekilde devam edebiliriz. Evet, böyle geri doğru çevirince vidalar gayet güzel bir şekilde dönüyor ama yaptığınız şeyin magnetize olması gerekiyor. Yani mıknatıslanması gerekiyor. Mıknatıslanmazsa bu şekilde çalışmıyor. Ne oluyor? Burada vidanın, tornavidanın dişleri vidanın şeyleriyle, setleriyle, sanırım bunlara set deniyordu, burgularıyla takılıyor ve bu bunu döndürüyor bu şekilde. Gayet eğlenceli, hoş. Biraz daha büyük vidalarla deneyeceğim şimdi. Bunu yeni almıştım, kullanmak <laughs> istiyordum. Şimdi daha büyük vidalar. Şurada iki adet kocaman vidam var. Bir de böyle daha büyük bir tornavidam var. Şimdi bir de bunu deneyelim bakalım. Geri doğru döndürmek gerekiyordu. Bunu da geri doğru döndüreceğim. <laughs> Bunda da çalışıyor. <laughs> Bir dakika. Şöyle çevirmem lazım ki siz de görün. Acaba daha büyük vidalarım olsaydı onlarla olabilir miydi? İleri doğru yapınca olacak mı bakalım? Yani saçma. Ha, bu arada tek vidayla da oluyor. <laughs> Tek vidayla da gayet enteresan bir şekilde oluyor. Bunu da bir yerden dahil edeceğim olaya şimdi. Evet. Acaba daha fazla vida olsa ne olur? Onu da deneyelim. Bunu da bir yere nereye dahil edeyim? Bunu da şuraya dahil edelim bakalım. Sen de buraya gel. Olmadı. Üçüncüsü bir şekilde sistem dışı kaldı.
Evet, bu gayet güzel çalışan, çok da eğlenceli bir deneymiş. Şimdi bir sonrakine geçeceğim. Evet arkadaşlar, ne zamandır denemek istediğim harika bir deney var burada. Bu halkayı buraya ben düğümlemedim. Bakınız buraya kendi kendine düğümlendi. Ben sadece halkayı buraya kadar çektim ve bıraktım. Bırakırken telle sürtündü, sürtündü. Dönerken alalım oldu ve buraya düğümlendi. Gerçekten çok enteresan bir fenomen. Bakın şöyle oluyor. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde düğümleniyor. Çıkarken yani şöyle. Bu buradan geçiyor, bu da buradan geçiyor. Pıt diye asılıp kalıyor. Bu çok enteresan bir zincir zaten. Bu deney <laughs> hikayelerine girmem de bu zincir sayesinde olmuştu. Yer çekiminde meydan okuyan zincir, oha diyorum da ya da yap yap da tam hatırlamıyorum. Şuraya linkini bırakıyorum, gidip izleyebilirsiniz. Şimdi tekrar deneyeceğim sizin gözünüzün önünde. Bu tam ideal bir bilezik değil ama yine de bu deneyde çalışıyor. Şöyle yapmıştık galiba. Şimdi bunu buradan buraya kadar geçirmiştik ve şöyle tuttum. Bırak. Ah, olmadı. Şimdi tekrar deneyeceğim. Evet, şimdi buraya kadar çıkardık bunu. Tam böyleydi. Böyle tuttum. Ah, yine olmadı. Şimdi tekrar deneyelim. Bunun çok acayip bir triği var. Yani bırakma şekli çok önemli. Yine geçmedi. Bir de böyle deneyelim. Sana doğru bakıyor. Tamam. Ben de kameradan size baktım. Bırakıyorum. Ha, şöyle yaptım bak. Bunu buradan tuttum ve bu şekilde bıraktım. Olmadı. Şimdi deneyelim. Birkaç kere daha deneyeceğim.
Çevirme bence, direkt bırak. Bak.
<laughs> İşte arkadaşlar gördünüz. Birkaç denemeden sonra doğru bırakma pozisyonunu buldum. Doğru bırakma pozisyonum tam nasıl anlatayım? Böyle dik tutuyorum. Yani yatay tutuyorum, bırakıyorum. Böyle eksen etrafında dönüyor. Telleri sürtünüyor, sürtünüyor, sürtünüyor. Tam indiği esnada zincir halkanın etrafından geçip bu şekilde bir düğüm oluşturuyor. Şimdi bir de yan çevirip denemek istiyorum ki daha iyi görebilelim. Bir yarım saatte bunun için sanırım kaybedeceğiz. Hiç çözülmeyecekmiş gibi ama aslında çok kolay bir şekilde çözülüyor. Düğüm şöyle. Bakın. Hop. Hop ve çıktı. Şimdi bir de şöyle yan çevirip size doğru göstermek istiyorum. Ya da bir de şöyle deneyelim. <laughs> Biraz hareket vermem gerekti kendisine ki sıyırsın. Dediğim gibi ideal şey bu değil, ideal halka bu değil. Bir bilezikle şöyle kenarları daha ince bir şeyle daha etkili oluyor. Ama gördüğünüz gibi bıraktığınızda bu şekilde geliyor, geliyor, geliyor. Son anda zincirin ucu kıvrılıyor, bir dalgalanma oluyor ve zincirin en uç kısmı halkanın etrafından dolaşıp bu şekilde bir düğüm oluşturuyor. Gerçekten inanılmaz ya. Ben bunu kendim yapmayı akıl edemezdim. Doğa çok acayip. Doğa, fizik inanılmaz yani.
Evet arkadaşlar, şimdi çok enteresan bir madde var elimde. Bunun adı kalsiyum karbit ya da kalsiyum karbür. Çok enteresan bir madde, suyla bir araya geldiğinde ortaya çok yanıcı bir gaz olan asetilen diye bir şey ortaya çıkarıyor. Asetilen eskiden aydınlatmada kullanılırdı. Madencilerin böyle karpit lambaları vardı. Çok uzun hikaye, isterseniz araştırabilirsiniz. Bunlarla kaynak yapılıyordu. Bildiğiniz bu oksijen kaynaklarının bunların kazanları vardı, suyla bir karıştırdıkları. Oradan gaz çıkıyordu. Ve onu kaynak yapmak için kullanıyorlardı. Bundan çıkan asetileni. Şimdi şöyle, bu taş halinde kırılması çok zor ve bu çok büyük bir parça olduğu için bunu suya atmadım. Bu deney kabının içinde su var. Burada da biraz kalsiyum karpit var. Poşet bunun geldiği poşetin içinden çıktı. Çok enteresan kötü bir kokusu var. İnsanı rahatsız eden, geniz yakan bir koku, toz. Bundan bir miktar koyacağım ve mumla ortaya çıkan asetileni tutuşturmaya çalışacağım. Umarım başıma bir şey gelmeyecek. Çok az bir miktar koyacağım başta. Bu arada asetilen çok tehlikeli bir gaz. Çok küçük miktarlarda dahi patlayıcı olabiliyor ortamda bulunması. Bakın hemen şey yapmaya başladı. Şöyle bir yanmadı. Herhangi bir şey olmadı. Şu mumu alayım ben. Şu an için herhangi bir şey çıkmıyor. Şu biraz korkuyorum açıkçası. Şey yapamayız diye. Nasıl diyeyim, kontrol altına alamayız diye. O yüzden çekine çekine yapıyorum. <laughs> Gerçekten korktum. Gördünüz arkadaşlar. Çok minik, ufak bir miktarı bile pop diye patladı. Bu taşı koyduğumu düşünemiyorum. Beni gerçekten gererdi. Evet. Çöpe bundan bir poşet atmışlar. Tam olarak nerede hatırlamıyorum. Bunu tutmaya devam ediyorum ki açığa çıkan gaz olursa yansın. Ama sanırım bitti. Ve çöpte suyla temas edince, çöpün suyuyla ortaya çok miktarda asetilen çıkmış ve çöpte bir patlama meydana gelmiş. İnsanları bayağı korkutmuştu. Şimdi şu suyu değiştirip biraz daha toz alacağım poşetinden ve o tozla tekrar yapacağım. Bir ufak daha büyük miktarda. Bu sefer pürmüzümü kullanacağım ateşlemek için. Mumun damlaları zaten bütün deneyi berbat etti sayılır. Bakalım içinde herhangi bir şey var mı bu arada? Yok. Gaz çıksın istemeyiz tabii ki, ortama asetilen yayılsın istemeyiz. Bir miktar daha getirdim kalsiyum karbit. Şimdi suyun içine atacağım ve hemen onu ateşleyeceğim. Görüyorsunuz nasıl yandığını. Şu an ortama bayağı asetilen salıyor arkadaşlar.
<laughs> Çok enteresan. Oynaması çok eğlenceli. Asetilen dediğim gibi çok sıkıntılı bir gaz. Bunun içinde biraz büyük parça varmış. Puf puf patlıyor ben bunu yaklaştırdıkça. <laughs> Biraz oynayayım ben bununla. Bu arada büyük parçayı uzaklaştırayım şöyle. Nasıl gaz çıktığını görüyorsunuzdur herhalde. Bakın. Uf. Çok bekleyince, daha büyük yoğunluklara ulaşınca bu sefer güm güm diye patlıyor. Ben bunu artık bitirene kadar böyle uğraşacağım bununla. Evet. Evet, şu an tepkime tamamen durdu. Bütün kalsiyum karbit çözündü. Ortaya bir sürü asetilen çıkardı. Gördüğünüz gibi birkaç dakikadır çıkanı yakmakla, bertaraf etmekle meşgulüm. Hatta huylandım, bir daha yapmak istiyorum. Yani evet, bitmiş gerçekten. Bunun geçenlerde bir ilanda görmüştüm. 50 gramla böyle 9 saat 10 saat yanan fenerler olduğu söyleniyordu. Gerçekten çok haklı. Çok verimli bir enerji kaynağı aslında. Ama pek tekin değil, pek güvenli değil. O yüzden artık bu şekilde kullanılmıyor. Asetilen çok daha güvenli kaplarda, güvenli tanklarda kullanılıyor. Kullanılacaksa asetilen yerine de farklı gazlar kullanılıyor. Farklı yanıcı gazlar kullanılıyor artık sanayide kaynak yapmak için vesaire. Son bir kez daha emin olacağım. Bitip bitmediğinden tamam. Bitmiş. Evet. Evet arkadaşlar, ne zamandır denemek istediğim bir reaksiyon vardı. Alüminyum ve civa karışırsa ne olacak? Bunun cevabı çok enteresan şeyler oluyor. Şöyle kısa bir şey var, görüntü var, onu göstereyim önce. Evet, gördüğünüz inanılmaz bir şekilde alüminyum ve civanın birleştiği yerde böyle hop diye yukarı doğru bir kule oluşuyor. Bakacağım gerçekten aynı kuleyi ben de oluşturabiliyor muyum? Burada böyle bir alüminyum parçam var. Buna çeşitli delikler deldim. Bunları dün deldim ama deneyi araştırırken bunların çok çabuk oksitlendiğini ve bu yüzden alüminyumla civanın tepkimeye giremediğini öğrendim. Bu yüzden buraları asitle temizlemek gerekiyor. Önce şuraya biraz daha büyük bir delik deleceğim. Evet, buraya böyle bir delik yaptık. Şimdi burayı asitle biraz aşındıracağım ve yüzeydeki oksit tabakasını ortadan kaldırmaya çalışacağım. Şöyle biraz damlatalım. Bu alüminyumu bayağı eriten bir asit, hidroklorik asit arkadaşlar. Biraz daha koyalım. Bunu biraz aşındırmasını bekleyelim. Aşındırdığını nereden anlayacağız? Ufak ufak köpükler çıkacak. Sonra bunu temizleyeceğim buradan ve üzerine buradaki civadan biraz damlatacağım ve tepkimeye girmelerini bekleyeceğim. Bakalım o enteresan kule şeklindeki şey burada da olacak mı? Eğer olursa, yani olmazsa da açıklayacağım da bir yandan olurken bir yandan açıklamaya çalışacağım.
Evet, belki <clears throat> yakın görüntüde fark ediliyordur. Burada hemen alüminyumun üzerinde küçük küçük kabarcıklar oluşmaya başladı. Biraz daha bekleyip orayı temizleyeceğim ve hemen sonra üzerine birkaç damla cıva bırakacağım. Sonra bakalım o şeylerden, o tüylenmelerden olacak mı? Evet arkadaşlar, orası aşındı ama ben bu arada şu damlalığa biraz cıva almak istiyorum. Cıva dünyadaki en zehirli şeylerden biri, maddelerden biri. Şu damlalığı alabilecek miyim bakalım. Evet, biraz aldım sanırım. Yeterli olacaktır. Şimdi bakın görüyorsunuz zaten burada bir sürü baloncuk oluştu. Alüminyum yüzeyini bayağı bir aşındırdı hidroklorik asit. Temizliyorum fazlasını bu havluyla ve şunu buraya damlatıyorum. Çok fazla olmasına gerek yok. Evet, biraz da buraya. Çok enteresan bir element gerçekten. Biraz daha buraya koyalım. İnanılmaz bir yüzey gerilimi var. Görüyorsunuz hemen top haline geliyor. Yani şu damlanın çok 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 küçük bir kısmı bile sizi uzun vadede zehirleyebilir. Evde denemeyin dememe gerek yok herhalde bunu. Evet. Biraz da şuralara koyalım bakalım ne olacak. Şuna biraz daha koyabilirim sana. Şimdi yapmamız gereken tek şey beklemek. Biraz zaman alıyor benim anladığım kadarıyla. Video çünkü 10 saniyelik bir video böyle 15-20 kat hızlandırılmış bir şekilde görüyoruz az önce gösterdiğim görüntüyü. Şimdi ben de gidip bakacağım uzaktan. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saat falan geçti. Hiçbir hareket yok. Yani hiçbir tepkime göremiyorum. Bundan şüphelendim. Dedim acaba belki saf alüminyum değil mi? Başka bir alüminyum malzemem vardı. Buna aynı işlemleri yaptım. Üzerine cıva damlattım. Bunda da herhangi bir şey olmadı. Ya burada başka bir trik var biz bilmiyoruz ya da bu fake. Fake olduğunu düşünmüyorum. Gerçi o görüntüyü gösterdiğim kanal Nyred diye bir kanal arkadaşlar. Tavsiye ederim. Kimya ile ilgili süper şeyler yapıyor. Büyük ihtimalle böyle bir şey oluyordur ve ben bunu gerçekleştiremedim. Ya malzememde bir şey var ya ben prosesi doğru takip edemedim. Olmadı. Cıva arkadaşlar bütün metallerle aşağı yukarı etkileşime giriyor. Hatta altın ararken falan cıva kullanırlar. Çünkü altını bir şekilde altınla karışır, gümüşle karışır. Cıvalı şeylere de, cıvalı karışımlara da amalgam denir bu arada. Eğer olsaydı bu da alüminyum amalgam olacaktı. Fakat olmadı. Olmadı. Şimdi bu cıvaları falan buradan temizlemem gerekiyor. Bunları da yok edip bir tane çok korunaklı tıbbi atık kutusuna falan atmam gerekiyor ki ya da nereye atmam gerektiğini öğrenmem gerekiyor. <laughs> Böyleydi arkadaşlar. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Varsa yapmamı istediğiniz deneyler yazın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.